Mı bilmiyorum. Böyle bir video atılmış. Buna bakayım. Bundan sonra da şeyi konuşalım. Şu Ümitcan mı ne vardı ya bir tane. Tehdit etmiş yine milleti, sizi öldürürüm, devlet her zaman yanınızda yok falan filan diyor. Ona bir bakalım. Bu video atılmış. Bayağı istediler izle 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 diye. Evet, Tunca Arslan'ın videosu her gün gülüyoruz demiş. Gülüyoruz.
Maalesef her gün sikiliyoruz.
<laughs>
Bakın bugün 3.
Doğru. Ulan yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Vallahi Tunca çok teşekkür ederim abi. Yani yıllardır neredeyse her gün bu şekilde uyanıp yayında bunu söylüyorum. Her gün ama her gün.
Maalesef her gün sikiliyoruz. Bakın bugün 3 Ağustos 2021. Bir haftadır ülke yanıyor. Ormanlar, ormanda yaşayan canlılar, insanlar, insanların evleri, işleri hepsi kül oldu. Ve böyle bir durumda bile insanlar birbirini sikmeye devam ediyor. Yangına havadan müdahale gerekiyor
Çok araya bir minik gireceğim. Onun için işte bunun olmaması için bence yapmamız gerekenler var. Onu da YouTube'a yüklemiştik sanırım. Varsa hemen şöyle bir minik göstereceğim. Bir saniye. Nerede o? Vereceksin lan değil. O video yok mu? Heh, neden apolitik olmamalıyız? Abi burada da mı siyaset? İçimiz kararıyor. Yeter artık. Yani şu sizin içinizi rahatlatacak mı? Burada bu olaylar yaşanıyor ama benim haberim yok. Bu götün sikilirken gözüne bant bağlamak gibi bir şey. Götün sikiliyor, gözüne bant bağlamışsın ve sikildiğini görmüyorsun sadece. Yani değişen bir şey yok. Sikiliyor yine götün. Sadece sen bakmıyorsun. Bakmadığınız zaman bu sizi etkilemez hale gelmiyor. Bu hepimizi etkiliyor. Yani ben her gün bakıyorum, sen hiç bakmıyorsun diyelim ki. Benim götüm ne kadar sikiliyorsa senin götün de o kadar sikilecek. <laughs> Sadece en azından ben sikildiğimin farkında olduğum için hani bir daha sikmeye kalktığında tutarım belki, hani izin vermem şeklinde minik. Şöyle devam edelim.
ama koskoca ülkenin yangın
Tisrak 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Canımsın, eyvallah. Çok sağ ol. Bakacağım Onurcan.
söndürecek yeterli sayıda uçağı olmadığı, olanı da kullanamadığı ortaya çıkıyor. Bir dünya ihmalkarlık ortaya çıkmışken, her yer cayır cayır yanarken medyada Türkiye yangına müdahalede dünyaya örnek oldu, dünya birincisi falan diye haberler çıkıyor. Yangın kontrol altına alındı, söndürüldü diye haberler çıkıyor.
Onlar da yalan haberler.
Sorumlular sorumluluk kabul etmiyor.
Yalan haberler.
Herkes suçu başkasına atıyor. Herkes kendini kurtarma peşinde. Ve sadece medya ile yetkililer de değil, vatandaşlar da çirkinleşiyor. Bir de yapması gerekenlerin yapmadığında Şahan Gökbakar yapıyor mesela. Adam direkt her gün olay yerinde nerede yangın var, nereye sıçramak üzere, nereye destek lazım, nereye uçak lazım hepsini Canlı canlı saniye saniye insanlara aktardı.
Tisrak çok teşekkür ederim. Baş tacısın abi. Allah razı olsun.
Adamın yaptığı yayınlar hakikaten inanılmaz değerli ama bu adama bile söven, bok atan insanlar oldu. Anlattıkları düzmece diyen var, prim kasmak için yapıyor diyen var, kendi evi yanmasın diye böyle yapıyor diyen var. Diyelim ki hakikaten dediğiniz gibi adam prim peşinde. Ulan ne önemi var? Ne için yapıyorsa yapsın. Adamın yaptığı olumlu bir şey, güzel bir şey, kimsenin yapmadığı bir şey.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Yapmak zorunda mı? Değil ama yapıyor. Çok değerli bir iş yapıyor. Adamın milyonlarca takipçisi var ve bu takipçiler içinde de hiçbir şeyi göstermeyen medyayı takip eden bir dünya insan var. Bu adam sayesinde onlar da ne olup bittiğini öğreniyor. Ulan koca ülkede şu felaketi adam gibi aktaran, anlatan kişi komedyen. Yetkililer değil, medya değil, komedyen. Ve sen bu adamı sikme peşindesin. Yine birbirimizi sikme peşindeyiz. Bir de sebebe niye takılıyorsunuz ki? Ne için yapıyorsa yapsın. Ya hangi iyiliğin arkasında bir sebep yok ki? Her eylemin arkasında bir motivasyon vardır. İnsanlar hiçbir şeyi boş yere yapmaz. Mutlaka yaptıkları işin kendilerine de bir faydası olur. Atıyorum sokak hayvanlarına yardım ettin ya da yoksul bir aileye yardım ettin. Yardım ettiğini kimseye söylemedin. Dışarıdan kimse bilmiyor.
Kendin mutlu olursun yani.
Hatta yardım ettiğin kişiler bile bilmiyor.
Yine senin çıkarınadır.
Baktığında hiçbir şekilde bir primin, avantajın yok. Saf bir şekilde yardım ediyorsun. Ama burada bile bir çıkarım var. Ne oluyor? Kendini iyi hissediyorsun. Ya ne güzel işte yardım yaptım
Yani. Bu arada Tisrock toplamda 10, 20, 30, 40 kişiye abone, 40, 10, 20, 30, 40, 40 kişiye abonelik hediye etti. Çok teşekkür ederim abi, canımsın, çok sağ ol. Commander mail at, bakarım müsait olduğumda.
diyorsun. Bak işte ben olmasaydım belki sokakta kalacaklardı, şu olacaktı diyorsun. Ya da öyle demiyorsan da iyi hissediyorsun. Hatta belki de bak kimseye de söylemedim, prim için yapmıyorum başkaları gibi diyorsun kendi kendine. Yine kendini olumluyorsun. Yine kendi hanene artı puanları yazıyorsun. Ne kadar yardım amaçlı yaparsan yap, derinden de olsa kendine de yardım ediyorsun. Kendine de fayda sağlayan bir motivasyonun var. Ya bundan kaçış yok. Bizim sistemimiz böyle işliyor çünkü. Ya bu çirkin bir şey de değil.
Teşekkür ederim Tisrock, eyvallah.
Gayet doğal.
Çok sağ ol.
Çirkin olan bu tür iyilikleri iyi duygular olmadan sırf prim için yapmak, abartmak, şova çevirmek, bunlar çirkin. Kendi irademizle yaptığımız her eylemin ardında bir motivasyon vardır. Yani derinden
Tisrock baş tacısın, canımsın, çok sağ ol. Mesela bu, teşekkür ederim çok fazla. Çok çok fazla. <laughs> Şey mevzularında da yani ben orada görüyorum işte ya bölgeye yardım götürüyor mesela influencer, sanatçı. İşte şey diyor, prim yapıyor. İşte prim, prim. Yani mesela bana da şey yazmışlar. Ben dedim ki ben kanalın gelirlerini salacağım. Duyurduk burada, sizin daha şeyiniz olsun hani bilin diye böyle şeyler olunca duyuruyoruz. Prim yazmış bir tanesi. Şimdi bir de şöyle de yani aklıma çok yatmıyor. Prim dediğin şeyin bana bir getirisi olması gerekmiyor mu? Yani maddi olarak Demeyeyim izleyici olarak. Ki şöyle düşünüyorum. Ulan prim yapacaksa birisi, bu bir sanatçı olabilir, bir işte ne bileyim influencer olabilir, YouTuber, TikTokçu, Instagramcı, yayıncı. Abi bırak yapılacaksa böyle yapılsın ya. Yani o adam maddi yardım yapsın cidden o bölgeye. Tamam bırak primse prim. Eyvallah. Ya da ne bileyim o bölgede bir çalışmaya gitsin. Tamam bırak primse prim, yapacaksan böyle yap ya. Bir faydası var en azından. Diye düşünüyorum ben. Yani. Tabii ki siz farklı düşünüyor olabilirsiniz, bilemiyorum.
De olsa bir kendi hanemize mutlaka bir puan yazıyor oluruz. Ama diyorum ya, bazıları hep birbirini sikme peşinde. Şu felakette yaşanan o kadar çok saçmalık, o kadar çok çirkin şey var ki hangi birini konuşalım?
Prim Kuale eyvallah abi, çok sağ ol.
Hadi insanların böyle bir felakette bile taraflaşmasını, taraftarlaşmasını geçtim. Gönderilen yardım malzemelerinin, ihtiyaç duyulan malzemelerin fiyatı çılgın gibi artmış.
Evet, konuştuk bunu zaten.
Yangın söndürme topları, ısıya dayanıklı eldivenler
İki kat ya, yani böyle insani bir ne bileyim 5 lira 10 lira da değil. Kat arkadaşlar, bayağı 50-100 olmuş. 100-200 olmuş.
uçmuş gitmiş fiyatlar. Ulan ülke yanıyor. Böyle bir zamanda bile
Of of kömür gibi yanıyorum. Of of. Of of kömür gibi yanıyorum. Hadi gel ya, Allah rızası için yapma be bana bunu Twitch ya. Allah belanı vermesin. Puh. Mübarek cuma günü <laughs> bana küfrettirecek gerçekten. Geldik mi? Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bir internet bir gitti geldi öyle estirdi.
birbirinizi sikme peşindesiniz.
Muhammed bir şey diyeceğim bu arada. Bunun videosunu YouTube'a atacaksan şu aradaki yayın gitme yerini, o abone okuma yerlerini falan kesebilirsen çok iyi olur. Böyle YouTube'dan izleyen adam ne yapıyor bunlar amık falan demesin.
İnsanlığın önündeki en büyük engel insandır bence. Bu ülkenin de en büyük sorunu yine insan. Başımızda A partisi olmuş, B partisi olmuş hiç fark etmez. Yani eder de yetmez. Sadece bir adım olur. Bizi yöneten insanlar gökten inmiyor sonuçta. Hepsi içimizden gelen insanlar. Aynı sistemde yetişmiş insanlar. Tabii ki farklılıkları var. Ama özünde hepsi insanlığın bütün çirkinliklerinden, zaaflarından payını almış. İnsanları yönetmek öyle kolay bir iş değildir. Zor bir iştir, büyük sorumluluk ister. Bir yönetici yönettiği insanların çoğundan üstün olmalı. Kendini tamamlayamamış, kendini yönetemeyen, dizginleyemeyen bir insan insanları, hele ki koca bir ülkeyi yönetemez.
İmza, kaşe, mühür, CV, Baş, el, kol, ne varsa bastım altına. Yani %100 katılıyorum. Yani zayıf, şimdi bir insanın kibirli olması, bir insanın her şey ama böyle "Aa" diye parlıyor olması, bir insanın nefret dolu olması bence o insanın zayıflığıdır. Ve bir yöneticide bence çok da fazla bulunmaması gereken özellikler bunlar.
Kibir, açgözlülük, öfke gibi ilkelliklerden uzak olmalı. Önce halkını düşünmeli. Adeta seviye atlamış bir insan olmalı. Eğitimiyle, karakteriyle sıradan insanlardan üstün bir kişi olmalı. Tabii bunu tek bir kişi olsun anlamında söylemiyorum. Bütün yöneticiler böyle olmalı. Mevcut olan bütün partileri toplasan bu özelliklere uyan kaç kişi çıkar bilmiyorum ama çok fazla çıkacağını zannetmiyorum açıkçası. Bu arada sesim biraz kısıldı, kötü geliyorsa da kusura bakmayın. Videoyu tamamlamak istediğim için devam edeceğim. Benim siyasi bir görüşüm yok çünkü inanmıyorum hiçbirine. Güvenmiyorum. Destekleyebileceğim siyasi fikirler var elbette ama bunlar fikir. Uygulamaya geçene kadar güzel sadece. Uygulamaya geçemiyor ki. Bakın Aristofanes'in Eşek Arıları, Platon'un Devleti, daha örnekler çoğaltılabilir.
Devlet.
Bunlar binlerce yıl öncesinin eserleri.
Ve hiçbir şey değişmemiş. <coughs> Özellikle bu devleti okuyun bu arada kesin. Onu geçen ay Discord'da paylaşmıştık zaten. Kitap önerilerini atıyoruz oraya. Kaçırmayın onları.
Ve bu eserlerde anlatılan sorunlar hala var. Binlerce yıldır yazar, sanatçı, düşünür kim varsa yazmış, çizmiş, konuşmuş, anlatmış.
Evet.
İnsanlığın ne derdi, ne problemi varsa hepsini anlatmış. Ama hiçbir şey çözülmemiş. Ya binlerce yıl ya binlerce yıl. Ya insan hiç mi ilerlemez, hiç mi ders almaz? Teknoloji uçtu gitti, neler neler bulundu, neler çözüldü ama asıl sorun hiçbir zaman çözülemedi. Bakın tuhaf geliyor olabilir ama yaşadığımız yılda insanların hala bu kadar ilkel olması kabul edilemez, edilmemeli. Bakın öyle üniversite düzeyinde eğitimden, meslek eğitiminden falan bahsetmiyorum. İnsan olmaktan bahsediyorum. Çok
Ya kesinlikle haklı ama çoğunluk işin içine girdiği için burada, yani bence tabii ki bu benim görüşüm. İşte çoğunluk o aslında normal olmayan kitle olduğu zaman o normal olmayan çoğunluk normal kabul edilmeye başlanıyor maalesef.
temel basit bir şey, insan olmak. Önce iyi bir insan olabilmekten bahsediyorum.
Tisrak bakacağım ama biraz.
Özgürce, eşitçe, çalmadan, kavga etmeden, savaşmadan, açgözlülük etmeden baya çok temel şeylerden bahsediyorum. Bunlar olmadıktan sonra ne olacak? İstediğiniz yerden diplomanız olsun. Önce insan olmak lazım. Ya iyi örnekler de var tabii yani. Ülkeden ülkeye değişiyor insanların seviyeleri de yani Baktığımda açıkçası bizim ülke en iyilerden biriymiş gibi durmuyor. Yönetimin değişmesi tek başına bir şey çözmez. Çünkü asıl sorun sistem ve o sistemin merkezindeki insan. Yönetenler de o insanlardan geliyor, seçenler de o insanlardan geliyor. Birlikte yaşadıklarımız da zaten bu sistemde yetişen insanlar. Asıl problem çözülmezse sistem her türlü yenilerini yaratır. Birileri gider,
İşte gelecek insanın sistemi de değiştirmesi lazım. Bu geçen kim bir spor yorumcusu var ya, şey diyordu hatta. Yani değişmez diyenler gitsin abi. Değişir. Kesinlikle değişir. 3 tane kafayı takmış adama bakar. Tam olarak bence de öyle yani. Kesinlikle değişebilir. Kesinlikle yapılabilir. Gelecek adamların bu düzen, Mehmet Demirkol bu düzeni devam ettirmemesi lazım. Abi biz de şuradan şunu alalım. Bütün yetkiler bizde dursun. Şundan şunu alalım. Buna şuraya verelim. Yerine yeni demokratik, herkesin eşit olduğu, bu tarz problemleri yaşamadığımız bir sistem oluşturması lazım. Ve ben bunun olacağına da inanıyorum açıkçası.
yerine başkaları gelir. Sistem yine başka sorunlu kişileri yaratır ve içimize salar. Önemli olan sistemi düzeltmektir. Yani en başta insanı düzeltmek, insanı iyileştirmek. Kalıcı ve hakiki çözüm budur bence. Siyasi bir görüşüm yok dedim ama sakın yanlış anlaşılmasın. Bugüne kadar yapılmış bütün seçimlerde gittim, oyumu verdim,
Abi sana sarılıyormuşum gibi vallahi. <laughs> İşte bu! Aradığım adanmışlık.
vermeye de devam edeceğim. Oy vermeyen çok insan tanıyorum. İşte abi ben anarşistim, niye oy vereyim? Ya da işte hile yapılıyor zaten, oy vermenin anlamı yok. Veya
Ya bunlar insanları sandıktan uzaklaştıran söylemler, özellikle bunu genel olarak söylüyorum. Abi gitmezler ki, abi kaybetmezler ki, aman abi işte ne bileyim iç savaş çıkar, aman ne değişecek ki, aman şu mu olacak. Bunlar tamamen özellikle muhalif insanları sandıktan uzaklaştıran söylemler. Başka hiçbir boka yaradığı da yok. O yüzden lütfen gidin oyunuzu verin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Aksen 22 kişiye abonelik hediye etti. Abi çok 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 teşekkür ederim. Baş tacısın. Çok sağ ol canımsın.
zaten benim oy verdiğim parti kazanacak veya benim oy verdiğim parti kazanmayacak gibi türlü türlü sebeplerle oy vermeyen insanlar var. Yani ne olursa olsun sen anarşist de olsan bu düzende yaşamaya mahkumsun. Buradaki kanunlara uymaya mahkumsun. Kanunların üstünde biri olamazsın ki. Ya senin siyasi görüşünün bir önemi yok. Ya dolayısıyla eğer düzgün bir yerde yaşamak istiyorsan, düzgün bir şekilde yönetilmek istiyorsan Ne olursa olsun oy vermen gerekiyor. Ya destek verdiğim, sonuna kadar arkasında olduğum bir parti yok ama beni diğerlerine göre daha iyi temsil edeceğini düşündüğüm kimse, oyumu ona veriyorum. Tabii gerçekçi oluyorum, yani oy bölmekten öteye gidemeyecek, kazanma şansı çok düşük olan bir partiye de oyumu asla basmıyorum. Yani dediğim gibi güvenmesem de en azından her şey daha az kötü olsun diye, belki bir umut çok daha güzel günlerin başlangıcı olur diye, olsun diye her zaman oyumu veriyorum. Sizin de vermenizi tavsiye ederim. Ben güç sahibi insanlara, kurumlara pek güvenmem.
Kesinlikle altına imzamı atıyorum.
Çünkü dürüst, ahlaklı, eşitlikten yana insanlar güç sahibi olamazlar. Olsalar bile bir süre sonra ya güçlerini kaybederler ya da karakterlerini. Aksinin mümkün olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. Her şeyin herkese eşit dağıtılması, herkesin yasalar önünde eşit olması herkesin işine
Ben düşünüyorum. Ya evet, şu anki özellikle şu anki sistemde baktığın zaman böyle bir şey tabii ki yok. Bu bahsedilenin yapılması gerçekten zor. Ama bence yapılabilir. Evet zor ama yapılabilir.
gelmez. Güçlü olanların işini bozar, sonra onlar da ne yapar? Seni tepeden indirirler. Çok rahat indirirler ve destek de bulamazsın.
İşlerine gelmez çünkü.
Çünkü tepedeki kimse aşağı inmek istemez, seni de bir güzel indirirler. Dürüst, ahlaklı insanlar güç sahibi olsa bile ömürleri kısa olur. Yani bu yeni bir şey değil, zaten binlerce yıldır devam eden bir düzen. Bunun yıkılması da açıkçası çok kolay, olası değil. Ama en azından yurt dışındaki bazı örneklerden her şeyin bir tık daha insani, daha adaletli, daha düzgün olabileceğini de biliyoruz. Her türlü sikilmeye mahkumuz ama onu bilelim de.
Sonra okuyacağım onları ya, ne olur şu bitsin de.
Ama dediğim gibi yani her şey en azından daha iyi, daha insani olabilir.
<laughs>
Tabii eğitim dediğimi de geniş çaplı düşünün yani sadece okul değil, aile, arkadaşlar, internet, sinema, televizyon, insanlarla iletişim kurulan ne varsa eğitimin, insan imal etme sürecinin bir parçasıdır. Düzene uygun kafalar nasıl oluşturulur diye çok sevdiğim bir kitap var.
Evet.
Tam da bu konuları anlatıyor. Herkese tavsiye ederim. Yani eğitim hakkında diye sadece öğretmenlerin falan okuyacağı bir kitap gibi düşünmeyin. Herkes okumalı. Gerçekten eğitim üzerine, sistem üzerine, yaşadığımız dünya üzerine çok güzel şeyler söyleyen, çok güzel eleştiriler yapan, kafa açan bir kitap. Zaten eğitim dediğinde insanların gözlerini, kulaklarını, kafalarını açmak, ellerini, dillerini çözmek, uyandırmak onları, tutsak olduklarının farkına varmalarını sağlamak. Eğitim burada başlıyor. Uyanan, tutsak olduğunu, sömürüldüğünü fark eden insan zaten kendini çok güzel eğitir. Bunlar olduktan sonra zaten insanı çirkinleştiren, insanlıktan çıkaran ilkel duygulardan kurtuluyorsunuz. Terk ediyorlar sizi.
Çünkü kontrol tekrar sizin beyninize geçiyor. Mantık ele geçiriyor sizi tekrar. Tüm dünya adına güzel şeyler olsun istiyorsak bizim de insanlar olarak artık seviye atlamamız lazım. Şart. Ve bu çok zor bir şey de değil. Yani biraz olsun okuyan, düşünen, kafasını açan insan dünyadaki saçmalıkların, yalanların farkına çok rahat varır. Ama şu an o noktadan çok uzağız. Şu an bizim bulunduğumuz ülkede herkes birbirini sikme peşinde. Ve kimse işini düzgün yapmadığı için de sadece işini yaptığı için insanları över hale geldik ya. Kuryeniz 10 numara, siparişi zamanında getirdi, helal olsun. Ulan adamın işi bu zaten. Ama o kadar demek
Helal olsun, yol yaptılar.
ki kötü tecrübeler yaşamış ki bunu yazan kişi sadece işini yaptığı zaman bile bir kurye çok büyük bir şeymiş gibi geliyor. Tebrik edesi geliyor. Helal olsun diyor. O kadar alışmışız ki işini kötü yapan insanlara. Ha, biri çıkıp da işini düzgün yaptığı zaman ister istemez övüyoruz. Çünkü takdir hak ediyor hakikaten. Ya kimse işini yapmadığı için hasret kalmışız resmen işini düzgün yapan insanlara. Ahlak anlayışımız, ahlak eğitimimiz tamamen ceza üzerine kurulu olduğu için yırtabiliyorsak kaytarıyoruz, hakıyoruz, çalıyoruz, çırpıyoruz, her türlü boku yiyoruz.
Evet.
Çünkü sorumluluk yok, disiplin yok, ahlak yok. Adamın ahlaklılığı ceza alıp almamasına bağlı. Yani iyi
Cennet cehennem olayını da aslında buradan bağlanabilir, daha önce konuşmuştuk. Yani iyilik yapma sebebin ne? Ya da kötülük yapmama sebebin ne? Vicdanın mı yoksa herhangi alacağın bir ceza mı?
olanı yapmak, kötü olanı yapmak falan filan bunların hiçbir önemi yok. Ceza alıyor mu almıyor mu? O önemli. Yanlış bir temelle eğitilip yetiştirilmiş ve böyle olmuş. Bir de eğitimimiz ceza üzerine kurulu ya. Ya bu eğitimde yetişen insanların yaşadığı bir sistemin işlemesi için de hakikaten adalet diye bir şeyin olması lazım. Adalet sisteminin işliyor olması lazım. Yani çok büyük suçlar için söylemiyorum sadece bunu. Çok ufak tefek belki yasal olarak çok büyük cezaları olmayan şeyler için de geçerli. Genel anlamda bütün her şey için geçerli. Adamı ceza korkusuyla yetiştirip üstüne suç işlediğinde de ceza vermezsen adam yapmaya devam eder.
Evet.
Güç alır oradan ve tepene çıkar. Bak günlük hayattan ufak bir örnek vereyim. Geçen akşam taksi çağırdık. Dışarıda taksi bekliyoruz. Aşağı yukarı 3 dakika mesafe var taksiyle bizim aramızda ama trafik olduğu için biraz bekledik adamı bayağı. Bekledik, bekledik, bekledik.
Evet Israk.
Tam uzaktan gözüktü. Plakayı gördük. Taksi geliyor, geliyor dedik. Heveslendik. Taksi geldi, geldi, geldi. Önümüzden geçtiği gibi gitti. Allah'tan trafik vardı da bir yerde durdu. Koştuk peşinden baktık. İçi dolu. Müşteri almış. Abi dedik bak biz seni çağırdık. Sen bu çağrıyı iptal etmedin. Bu devam ediyor. Sen müşteri alamazsın. Yok yapacak bir şey yok diyor. Trafik
Ha şeyi de yapıyorlar ya. Ne o, iyi taksi mi? Bir taksi mi? Dur bakayım da yalan olmasın. Bir taksi. Taksi çağırıyorsun. Adam kabul ediyor. Sonra kısa mesafe ise iptal ediyor falan. Program bana soruyor. Sen mi iptal ettin? He amına <laughs> ben iptal ettim. Deli misin lan? Üç defalarca yaşadım bunu ya.
Onlara da bir şey yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyoruz artık.
Açıldığı gibi de gazladı gitti. Tabi durduğunda ben içeride baktım. Yolcuları bir böyle bir süzdüm. Turistlerdi. Turisti sikecek ya.
He, turist aynen.
Beni niye alsın? Götürecek turisti bir yere, 3-5 kat yüksek fiyat söyleyecek. Adamı alacak parasını dolandıracak. İşte böyle uyanık, namussuz, ahlaksız, şerefsiz insanlar var. E tabi öyle boş boş da durmadık. Çağırdığımız uygulamayı aradık hemen. Uygulamada bir taksi bu arada, adını da söyleyeyim. Dedik
Ha bak aynı uygulama.
böyle böyle şu plakadaki aracınızı çağırdık. Bize böyle bir şey yaptı. Diyor ki bir daha yapmayacak. Bir daha yaparsa ceza alacakmış. Ulan bunun bir daha yapmayacağı mı var? Şu an yemesi lazım. Yaptığı kabul edilebilir, affedilir bir şey değil ki.
Bir daha yapmayacak ama abisi.
Sen şu an onu cezalandırmazsan, bir yaptırım yapmazsan bu sistem içinde yetişen bir adam devam edecek bunu yapmaya. Bir de ben nereden bileceğim bir daha yaparsa ceza aldığını? Ya onu yapan adam kim bilir kaç defa benzeri şey yapmıştır zaten ya. Yani hepimiz yaşıyoruz bunları. Hepinizin benzer bir dünya hikayesi vardır. Böyle ufak tefek basit hikayeleri de vardır. Çok daha ağır hikayeleri de vardır. Ya dediğim gibi her gün birbirimizi sikiyoruz. Maalesef. Her gün birileri bizi ısrarla sikmeye devam ediyor. Diyorum ya, en büyük sorunumuz insan. En büyük hayalimiz de insan gibi yaşayabilmek. Ya insan gibi yaşayabilmek ya. Çok mu zor?
Vallahi güzel bir video olmuş. Tuncay'ı da tebrik ederim. Normalde baktığın zaman bunu hep söylerim. Influencerlar böyle bir şey yapmak zorunda değil ama yapsalar çok iyi olur keşke abi falan diye. Tunca da yapmış, içini de dökmüş bir nevi. Ağzına sağlık. Söylediklerinin çoğuna katılıyorum. Çünkü hepimizin ortak problemleri. Arkadaşlar biz her gün... Evet. Teşekkür ederim. Bu arada biz bu videoyu izlerken şimdi çok da bölmek istemedim. Önce Aksen 50 kişiye abonelik hediye ediyor. 50 kişi.